Merhaba arkadaşlar, Bir Level Atladı'nın yeni bir bölümüne daha hepiniz tekrar hoş geldiniz efendim. Ben Deniz Erdem Celal Gören ve yanımda Can var. Can?
Merhaba arkadaşlar, Bir Level Atladı'nın yeni. Evet, efekt fakir olduğumuz için böyle bir ses yapmak zorunda kaldım. Bölümüne hoş geldiniz.
Aynen.
Sizin de bizim de çok sevdiğimiz, hem gülerek oynadığımız bir oyun var. Abuzittin'e kaldığımız yerden devam sonunda bunun olması gerekliydi.
Az önce çok pis bir fail yaptık, siz görmediniz ama ben Abuzittin dört ikiyi açtım oyunun.
Benim sayemde Erdem keşfetti.
<laughs> Şurada bir yazıyor ya, şunun iki olduğu versiyonunu açtım. Video çekiyoruz Can dedi, abi neden dört biri çekmiyoruz diye. Ben bir düşündüm acaba diye.
<laughs> Ah canım benim. Her neyse.
<laughs> Neyse efendim.
Ee, bu oyunu özlemiş olduğumuzu tahmin ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Çünkü biz özledik.
Aynen.
Biz özleyecek, biz özledik, siz mi özleyeceksiniz lan?
Ya, zorundasınız.
Tamam, her neyse, biz çok sapıtmadan oyuna başlayalım istersen.
Aynen. Direkt oyuna başlayalım. Kız Arzusu. Evet, çok garip bir ismi var. Secret Force sunar. Bir M Oğuz Palı yapma. O M'yi hala bulamadım ama bulacağım.
Mustafa?
Ha, sanmam.
Bir şey sorabilir miyim?
Heh.
Bu Abuzittin hapishaneden çıktın galiba, değil mi?
Evet. Ya zaten Abuzittin hapishaneden her zaman çıkıyor. İlk bölümde de tık, e, tıkanmıştı hapse. İkincide geri çıktı.
Aa, öyle.
Yani çıkıyor sürekli ya. Bu adam yaşlanmıyor. Ölümsüz. Eş gibi. Pokemon'dan eş var ya.
Anladım.
Sap avı. Baba! Pat diye girme odama. Gerçi Abuzittin...
Evet, her zamanki gibi e, e, diğer karakterler bana kalıyor.
<laughs> İstersen Abuzittin'i sen al yani şimdi yani.
Yok canım, kalsın. Abuzittin'i ben senden başka hiç kimse iyi canlandıramaz.
Eyvallah.
Kes lan! Olan yine leş gibi osuruk kokuyor.
Of. <laughs> Geldik asıl olaylara. Ne yapayım? Bağırsaklarım durmuyor. Of.
Tabi tabi, ne yapıyorsun sen orada?
İyi, şöyle bilim dergilerini falan okuyorum. Aa, bilim bilim çocuk vardı bir ara.
Kes yok.
Bakalım ne okuyor.
Bu ne lan? Başımıza eşcinsel mi oldun sen?
Ona bizim burada neyse. Ya baba ne alaka, bu reklam dergi okuyordum. Sıra bu sefer <laughs> denk gelmiş.
Açık mı sayfayı derginin adına bakayım.
Of.
Lan sapık herif. Başımıza iyice abaza oldun sen ha.
Baba düşündüğüm gibi. Evet, benim düşündüğüm gibi değil.
Düş.
Yine başlıyoruz.
Aa.
T D K ters taklalar atıyor.
Aa, hayır, hayır.
Mezarda.
Ters K K'dan K G K değil, ters K K'dan Secret Forest.
Aynen.
<laughs>
Yes. Ancak bütün, bütün gün osuruklu olan bu dergine bakıp durursun. Oğlum bir git dışarı dolaş, alemlere ak. Nereye git önce şu bıyığını kestir.
Olmaz baba, beni ben yapan bu ihtişamlı bu <laughs> bıyığımdır.
İhtişam iki. Bu iki oldu. İhtişamlı değil miydi o? İhtişam.
Aynen aynen. Ben de öyle biliyorum. Neyse devam edelim. Çok takılmayalım.
Vay. Tamam. Vay müthiş yapmış seni. Lan oğlum bak kaç yaşındasın, bir kız arkadaş ama kız arkadaş benim arkadaşım bile yok. Annen sorun istiyor. Gitmiş öyle karı kız bu.
Hmm, tamam o zaman hemen bebek yapıp geleyim.
No, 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 life.
Fire life.
Özellikle o ihtişamlı bıyığında çok kolaydı sanki. Önce gitme alışverişe kendine adam gibi bir imaj yap.
<laughs> Ona gerek yok ki baba, ben bu halimle bile peşimden kızlar ordusunu koştururum. <laughs> Bak izle şimdi, dışarı çıkacağım ve eve geldiğimde peşimde bir sürü kız olacak. Açılın, kızların rüyası geliyor. Seksi Abuzittin geliyor.
Peki.
Peki. Ah abi osurdu.
Sağ çocuğum, son söylediğin söze çok güzel cevabı yapıştırdı.
Gitmeden önce osurdu. <laughs> Sana ses gelmiyor ama. Oh kolay gelsin. Nasıl hatun, güzel mi?
<laughs> Abi.
Abi Thug Life arda arda.
Abuzittin babasına, babası Abuzittin'e.
<laughs>
Lan basket tövbe tövbe.
Hehe seni gidi seni.
Abu!
üç saat sonra. Dını. Kapı çaldı. Bu adam şey gibi lan, Minecraft'taki köylüler gibi. Kollarını hep birleştiriyor. Neyse.
Lan gözleri oldu. Bu ne böyle?
Ne haber baba? <laughs> Oha.
Yok artık.
Yok artık. Ben buna inanmam. <laughs> Shut the fuck.
Hayır. Şişme bu. Şişme.
<laughs>
Şişme. <laughs> ya, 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 yanındaki kim?
Az önce tavla... <laughs> Ayrıca bir işim var ve altımda son model bir cipim de var.
Ne? Ne? Hadi lan dalga mı geçiyorsun lan benimle ilk?
Bence rüya görüyor.
Kesin.
Aa baba ayıp, yanımda bu kadar güzel bir sevgilim varken bu sözler sana yakışıyor mu?
Kesin bir işler çeviriyorsun. Kızım bu herifin söyledikleri doğru mu?
<laughs>
<laughs> Aynen lan. Şu kızı da ben okuyayım ben. Herhalde. Olabilir.
Herhalde olabilir yani.
Açık ben pek güvenmiyorum buna.
<laughs>
Aa? Abuzittin sen benimle bir içeri gelsene.
Ben hemen geleceğim. Sen de bu arada içeri gir. Kendini evinde gibi hisset. Vay anasını lan. Ne oldu baba? Kızın yanında beni mahcup duruma düşürdün.
Kes lan. Yine kesin bir işler çeviriyorsun da anlat bakayım sen.
Sokakta yürüyordum, birden kız üstüme atladı. Oo süper yakışıklısın falan dedi. Senin kız arkadaşın olmak istiyorum dedi. Ben de iyi tamam dedim. Neyse sonra yanıma kız da almış. Yola, yolda yürürken önümüzdeki bir cipten <clears throat> bir adam indi. Oo çok karizmatiksin falan dedi. Bana cipin anahtarını verdi. Neyse sonra cipi de almış giderken
Abu! Kes yalanı. Neler oldu? Gerçeği anlat.
Of tamam. <laughs> Geliyoruz yine. Evden çıktıktan sonra normalde çok kalabalık olacağını zannettiğim bir sokağa doğru yola çıktım. Flashback.
Flash.
<laughs>
F C F C. Yok S F.
F C S F Waikiki.
S F, S F aynen S F Y iki.
S F aynen. Allah Allah. Genelde burası çok dolu. Birçok kız tavlayabilirdim. Belki de boş olmasının bir hikmeti vardı. Takılalım burada biraz. Hmm. Oyunu yine bize bıraktı, anlıyorum.
Anladım.
Seksi ikonu. <laughs>
Tamam. Peki.
Yani peki. <coughs> Ne haber babalık?
Hey Nikan. Sana göre bir işim var, ne dersin?
Oha sese bak.
<laughs>
<laughs> Ne işi derim.
Ne dersin? Benim için birine bir şey vermeni istiyorum. Çok kolay.
Of ses çok seksi.
Bir iş merak etme. Çok kolay bir iş merak etme. Pardon. Sana iyi para veririm.
Yok hacı. Hmm, bunu diyeceğiz mi? Ee, kabul ediyorum. Kız için çıkmıştım dışarı ama neyse, para kazanmak da iyi bir şey.
Güzel. O zaman sana ne yapman gerektiğini söyleyeyim. Şu dükkanda çalışan tezgahlara girip çiçek vermeni istiyorum.
Bu kadar mı? Sadece çiçek mi vereceğim? Normalde oyunlarda bomba verdiriyorlar ama.
Çiçeğin içinde bomba vardır belki.
<laughs> Oha. Can.
Oh yeah.
<laughs>
<laughs> Dediğim gibi çok kolay bir görev. Çiçeği şu yandaki çocuktan satın alırsın. Çiçeği tezgahlara verirken şöyle de. Seni galiba seven mister X'ten.
İyi tamam ama para işi.
Ne parası? <laughs> Tamam.
Of. Çiçeğin parası ve bana vereceğin toplam para.
Ya niye kanka sen hallet işi ben veririm.
İyi bari öyle olsun. Bekle burada.
Ne? Abi çiçek ister misin abi?
Evet bir tane lazım.
Tamam abi, hangisi olsun abi?
Dur sen, ben seçerim beğendiğimi.
Buyur seç abi.
Bir tane şundan olsun.
Abuzittin'in
<laughs> Lan spagetti aldım çiçeği, hadi Allah. <laughs> Spagetti.
ya.
<laughs>
Abi parası? Ama abi.
Dur. <laughs> Bak hala konuşuyor lan, seni çükünden tamamlasın.
Tamam, tamam sansürle burayı, ne olur sansürle burayı. Abi.
<laughs> Hey it. Şimdi ne yapacağız? Şuraya vereceğiz.
Şey vereceksin. Aa, şey vermeyecek misin?
Hangisi?
Erdem.
Heh. Çiçeği ver.
O mas maske görüp şapkayı adama vermem gerekiyor.
Hayır oğlum biz vereceğiz, biz vereceğiz.
Ha, anladım.
Benden sana söylemesi gizli hayranların var.
Biliyorum. Son zamanlarda biri sürekli beni takip etmeye başladı. Bana aşık olmuş, beni istiyormuş.
Ben de isterim.
Oo. Ama abi bu adam benden uzak durmam konusunda beni sürekli uyarıyor.
Benden korkulacak bir şey yok.
Sizi tanımıyorum daha.
Ne güzel tanışırız işte. <laughs>
İyi günler beyefendi.
<laughs> İyi öyle olsun bakalım, sen kaybedersin. Neyi kaybedecek lan? Kazanacak aslında, neyse. Cazibemden çok etkilenmemişsindir umarım.
Ne cazibesi beyefendi?
<laughs> Utanma kız, her kız etkilenir benden.
Ne diyor bu adam? Tabii efendim, haklısınız.
<laughs> Peki. Peki.
Nı nı nı.
Ağlattı. Şey verelim.
İyi versen.
Bu kadar oyalanmamız yeter.
Bu ne ayol?
mister X'ten sana bir hediye.
Aa, yine mi o adam? Bir kere peşimi bırakmadı, sürekli bir şeyler yollayıp duruyor.
Adamı çok merak ediyorsan kapının önünde.
Gerçekten mi? Hemen bakayım. Aynı adam.
Evet. <laughs> Duygulandım kardeş.
Harbi. Sakal falan bırakmış ha.
Aynen.
Oğlum adam nerede?
Abi çok itici duruyor ya.
Aynen abi. Bilmiyorum. Buralarda dolaşıyor abi. Nasıl birisi?
Nasıl? Dur lan, bu farklı biri. <laughs> Bir dakika, ne?
Ha.
Aynı değil mi?